Şimdi sevgili izleyiciler, bu süreç meselesine baktığınız zaman hep özellikle iktidarın ya da işte bu sürecin taraflarının vesaire dedikleri bir şey var. Toplumun çok büyük desteği olduğunu ifade ediyorlar. Hatta başlarda böyle %70'lerden falan bahsediyorlardı. Hani toplumun bu kadar desteği olsa bu kadar çok mesela iktidar mesafe koyar mıydı? Sayın Erdoğan bu kadar mesafe koyar mıydı? Bunu düşünelim, yani durum ortada. Ya da toplumun böyle çok büyük desteği olsa bu büyük desteklere ilişkin anketler o özellikle iktidar medyasında çarşaf çarşaf yayınlanırdı. Bunu da bir kenara koyalım. Yani biz bu kadar süre içerisinde iktidarın neyin iletişimini nasıl yaptığını az çok öğrendik yani, değil mi? Dolayısıyla buradaki o farklılığı, o bariz farkı görebiliyoruz. Şimdi birazdan Bulgu Araştırma'nın bu konuyla ilgili sormuş olduğu bu Aralık araştırmasına ilişkin iki sorusu var. Onu bir aktaralım istedik. Semih Turan Hoca bilirsiniz, bu ekranda da konuğumuz olan bir isim aynı zamanda. Ama önce bir künyesini söyleyeyim. Sonra çünkü ekonomiye ilişkin de sorulan birkaç soru var. Ona dair de yine paylaşırız. Şöyle, Aralık ayının gündem araştırması, halkın gündemi araştırması bu. 1812 kişiyle yapmışlar efendim, 26 ilde. O 1812 kişiyle yapılmış olan bir anket. %95 bir güven aralığı olduğu belirtiliyor. Eksi artı 2.8'lik bir yanılma payından da bahsedildiğini ifade edelim. Künye bu. Tamam. Bir kere bu künyemizi verelim. Bulgu araştırma şöyle sormuş bakın. Yani katılımcılara demiş ki birinci soru bu terörsüz Türkiye denilen iktidarın böyle adlandırdığı bu sürece ilişkin. Mecliste Terörsüz Türkiye süreci kapsamında kurulan komisyonun Öcalan'ın ziyaretini nasıl değerlendirirsiniz? Bu mesela. Bu insanlar bunun yanında mı? Değil mi? Bakalım. Bakalım burada 1812 kişiyle yapılan anketin bize verdiği cevap. Komisyon üyelerinin Öcalan'ı ziyaret etmesini doğru buluyorum diyen %27 çıkmış. 27,0, yani %27 diyor ki doğru buluyorum, iyi bir şey. Peki komisyon üyelerinin Öcalan'ı ziyaret etmesini yanlış buluyorum diyenlere bakıyorsunuz. Neredeyse iki katı, %56,2 oranını görüyorsunuz. Yani hatırı sayılır bir biçimde toplum diyor ki, yani bu en azından bu ankette bunu görüyoruz. Bir fotoğraf çekmemizi sağlıyor çünkü hayır, ben milletin vekilinin terörist başına gitmesini doğru bulmuyorum. Bunu söylemiş. Fikrim yok diyenler de var. Ya bu fikrim yok denilmesi ya da bilmiyorum denilmesi biraz da belki ya işte hani bir şey de söylemek istemiyor. Belki bir fikri var. Bu genelde işte olumsuz sayılabilecek bir fikirdir ama bunu açıkça söylemekten, beyan etmekten çekinme durumu da olabilir. Gerçekten bir fikri olmayabilir. Gerçekten takip etmiyor da olabilir. Bu da olabilir. Görüşüm de yok diyebilir. Yani böyle bu minvalde verilen yanıtlar diyebiliriz. Fikrim yok, bilmiyorum diyenlerin oranı da %16,8'miş sevgili izleyiciler. Yani durum ortada. Şunu görüyoruz. Yani oraya İmralı'ya gidilmesinden, vekillerin İmralı'ya gitmesinden, meclisin terörist başına böyle bir meşruiyet vermesinden dolayı insanların haz etmediğini, mutlu olmadığını görüyoruz. Tamam. Bir başka soru daha. O da şu umut hakkı meselesi, yani af diye de ifade ediliyor ya. Devletin Abdullah Öcalan'a af, yani umut hakkı getirmesi konusunu nasıl değerlendirirsiniz diye sorulmuş. Abdullah Öcalan affedilmelidir, iyi olur, Türkiye'ye barış gelir diyenler var. %17,1'lik bir kesim olduğunu görüyoruz bu ankete katılanlar arasında. Abdullah Öcalan hiçbir şekilde affedilmemelidir, şehit ve gazilerimize bu ihanet olur diyenlerin oranına bakıyorsunuz. %65,6. Her 100 kişiden 65 kişi, 66 kişi diyor ki hayır, bu bir ihanet olur. Bu ankette ortaya çıkan şey, bakın yarıdan fazlası diyor ki hayır, böyle bir şey olamaz ve çok net ya, ihanet olur demişler. Fikrim yok bilmiyorum diyen yine çeşitli sebeplerden de olabilir, gerçekten fikri olmadığı için de %17,4'lük bir kesimden bahsediyoruz. Bu anketin içerisindeki katılımcılara baktığınızda yani görüyorsunuz toplumun bir İmralı'ya gidilmesi, terörist başının aktör olarak alınması, baş müzakereci vesaire denmesi, ya buna açık bir tavrı var. Bu tavır görünüyor ve Öcalan'ın serbest bırakılma ihtimali, umut hakkı ihtimali, af vesaire bütün bunlar da toplumu da yaraladığını görüyoruz. Buradan çıkan sonuca bakacak olursak sevgili izleyiciler, birazdan bakacağız yine başka mevzulara da, ekonomide, anketlerde durum nedir diye onu da iletiriz ama bu meselede bunu özellikle paylaşmak istedik efendim. O ki hani çok büyük bir destek var vesaire diyoruz ama deniliyor ya, daha doğrusu iktidarın ya da iktidarın ortağı özellikle MHP çevresinden çok böyle haberler geliyor, böyle değerlendirmeler geliyor. O zaman neden toplumsal rıza oluşturmak için bu kadar çok çaba sarf ediliyor diye de sormak lazım ve iktidarın mesafesini de bu anlamda sorgulamak gerekiyor.